Evet arkadaşlar. Maalesef ben pembeye başlar. Pembe çıkmıştı bana şeyimde. Hemen düşürdüğüm için tabletimi baştan başlıyorum. Evet, böyle pembe bir kombin yapmıştım. Ay <laughs> siz de görmüştünüz. Çok korkuyorum ya. Tabletim bir daha düşecek ya. Arkadaşlar. Şu kitap ben. Kitap olur mu? Bir kitapçık sana güveniyorum bak. Evet arkadaşlar, her şey pembe, video çekiyordum. Ben evet, her şey şu an pembe. Bakın çok pembe şey. Ben orayı yine yapacağım. Ders kitabımı çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, pembe bir sandalyeye oturdum. Sıra ödevimi yapmakta. Bunların hepsi bitecek dedi öğretmen. Hepsi, hepsi, hepsi. Ben ödevimi yapıp geliyorum. Bu arada kalemim de pembe, pembe de pembe. <laughs> Aramam var. Bir dakika arama. Arkadaşım aramış. Arkadaşlar, arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu sayfam bitti. Annem koparma dediği için koparmıyorum. Şimdi diğer sayfada. Evet arkadaşlar, bir sayfayı daha bitirdim. İkinci sayfada. Sıra. Bu arada pembesi gibi yanında mavili. Arkadaşlar bunlar da bir sürü sorun öldü. Ben hepsini tık tık çözdüm. Beyin zekamı 1, 2, 3 tane yaptım. Öf, ödevler işte. Hepsini yapacağız. Haftanın hepsini yaptım da bunlar kaldı sadece. Arkadaşlar şimdi biraz mola vereceğim. Orada biraz atıştırmalıklar yiyelim. Ne dersiniz? Pembe atıştırmalık var mıdır ki?